Merhaba arkadaşlar. Açılışta 3 halka arzımız aynı anda tavan olmayı bildi. Yine tavanda milyonlarca lot alış emri var. Altınay Destan yazıyor desek yeridir. Bir ara Mogan'da değil mi? Mogan Destanı vardı. Şimdi de Altınay 9. tavana gitmeyi bildi. Gayet güzel. Şöyle bir alış emirlerine bakalım. 79 milyon lot tavanda Altınay savunmada alış emri var. Toplamda %20'ye ulaşmış. 20.75 el değiştirme oranı 9. tavan arkadaşlar. Toplam kazanç 520 TL'ye ulaştı. Hareket projede 4. tavan geldi. 31 milyon lot tavanda alış emri var. Gayet güzel, muntazam gidiyor. %9,5 el değiştirme oranına ulaştı. 356 TL'lik bir kar var, kazanç var. Tabii ki o kişiden kişiye değişir. Bazılarına düşük lot, bazılarına yüksek lot geldi. Ve Onur Yüksek Teknoloji ilk işlem günü. Hani bir ara biz dedik ya Koç Metalurji gibi olur mu? 18 milyon lot tavanda alış emriyle açtı. Güzel. Toplamda el değiştirme oranı ilk gün zaten 0.35 oranında el değiştirme oranı var. 68.195 lot satılmış ilk günden. İlk işlem günü ilk dakikalar 68.000 lot. Yahu niye aldınız? Niye aldınız o 7.000 lotları, niye aldınız? Hani şunu merak ediyordum gerçekten, o 7.000 lotlar nasıl alındı diye. Ne olacak diye. Acaba onlardan satış olan var mı? 7000 lotlardan onlara bakmak lazım. 18 milyon lot tavanda alış emri var arkadaşlar. Gayet güzel. Altınay açılış itibariyle 79 milyon lot. Hareket proje açılış itibariyle 31 milyon lot. Bir de arkadaşlar Altınay'ın 9. tavana gitmesindeki güzel bir neden bu olabilir mi? Gelen kap haberi. Zırhlı kara araçlarına yönelik yardımcı alt sistemlerin üretimi kapsamında 4 milyon 950 bin dolar tutarında sözleşme imzalanmış. Ayrıca yeni sözleşme tutarlarının ise 16 milyon dolara ulaştığını KAP'a bildirmiş 2024 senesinde. Şöyle bir canlı veriye bakmak istiyorum. Evet, tavanda Onur Yüksek Teknoloji tavan, hareket tavan, Altınay %10'la tavan. Tavana kitlemiş. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Şurada bir şey göstermek istiyorum size. Hani bazı arkadaşlar diyor ya, ya ne kadar çok video atıyorsun, ne kadar çok sen işte boş zamanın mı var sen? Diyorum ya, ya ben işte diyorlar ya işte sen niye canlı veri göstermiyorsun, canlı yayın niye açmıyorsun, işte niye sen işte paket satın alıp bize göstermiyorsun. Ya ben bunu hobi olarak yapıyorum. Şu yorumları okurken böyle bazen o kadar çok eğleniyorum ki. Yani şuna bakar mısınız arkadaşlar? Hani ne derler, Zaytung haber mi derler, ne derler? Ben baktım biz 100 hissesinde satış var, altına aile hareket projeyi sattım diye yazmış yorum. Bak Yaşar Pancarlar. Altına da Efe cevap vermiş. Abi bu nasıl Türkçe? <laughs> Güldüm ya sabah sabah.
Burak da bunu telaffuz etmiş. Biz 100, BIST 100 demek, altın aile, altınay demek. Bunlara kastetmiş ama <laughs> senin nasıl olacak onu bilmiyorum. <laughs> Yani şunları okumak bile keyifli. Yani beni güldürsünüz, güldürdünüz. Allah da sizi güldürsün. Şu tavan tavan devam etsin. Ne diyelim. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.